Ankara'dan bir yelestek aradan adamlar çok çıktı geldi. Aradan aradan. Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ankara'ya selam olsun. Benimkini yemeye gelmişler şöyle. Değerli müşterilerle devam ediyoruz. Çekebiliriz değil mi şöyle. Nereden de bu?
Kırşehir.
Kırşehir'den. Adam gibi adamların diyarı. Kırşehirli kim vardın?
Neşet Ertaş.
Neşet Ertaş'ın memleketi değil mi? Buradan selam olsun bakalım bir. Güzel izler bıraktı memleketimize şöyle. Aslı Soylu, Nesli Soylu. Soylu fırınlarının sahibi Osman Soylu ile devam ediyoruz. Osman abi var ol. Allah razı olsun. Şöyle gençleri de çekelim. Arkadaşlar çekelim mi? Birine selam yollaydı. Kime?
Yunus Emre Topak.
Yunus Emre Topak kardeşim sana selam olsun. Neci?
Halıcı.
Alıcı mı? Neyi alıyor lan?
Ha, halı. Halı halı yıkıyor halı.
Ha, halıcı. Ulan alıcı deyince ben de anasına da neyi alıyor dedim.
Azıcık Türkçesi zayıf bunun da.
Amca sen ne içtin? Gözlerin çakır senin gözün kanmamış ya. Kaynak mı aldı aman aman ne al göz. Baksana abi maşallah adamı yiyeceksin. Sen nerelisin?
Bucak. Bucak bucak.
Bucak mı?
Bucaklıyız hepimiz de.
Ha selam olsun bucak bucak. Bucağa selam olsun. Bucağın yıkım yıkımı. Abi bucaklı böyle kulağı küpeli duruş şüpheli adam ben ilk defa görüyorum.
Ben de Ispartalıyım ya.
Oğlum sen benim toprağımsın. Az gözü kör olmasın. Bu nereden çıktı amına koydum? Sen kime özeniyorsun?
Özendik ya.
Kafanda saç yok amına koydum. Bu değil mi Allah'ını seversen. Düzgünce dursana sen patates gibi amam kelle hanı tanı. Abi sen ne mi? Annenden babandan izin alamadın mı? Ende hayır mı?
Ya yok.
Kıza mı hesap veriyorsun?
Otele gideceğim de C V ayarlıyorum.
Ha bu saatte.
He.
Oğlum aman oğlum bu saatte iş alımı mı olur? Gözün senin de yalanın daniskası. Hamam mamam mı araştırıyorsun? Ben masaj salonu falan. Ayağınıza sağlık kardeşim. Afiyet olsun. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım. Sen de şunları çıkar amca. Öyle Sparta'yla yakışma aman koydum ya. Şeyde takılı.
Tamam. Asıl abi.
E, şey gibi mal pazarında takılı hayvanlar var. Onlar gibi ona baksana abi.